Selamlar arkadaşlar, nasılsınız, iyisinizdir inşallah. Sizlere on numara bir haberim var. Supradyn Akademi devam etmekte. Başvurularını yapmayanlar varsa lütfen başvurularını yapsınlar ve e-spor kariyerinde bir adım atın. E-spor kariyerinde bir adım atmalısınız aslında. Çünkü geleceğin bir mesleği oldu. Sizin için de belki aranızdan belki bazı arkadaşlar e-spor olabilirler. İnşallah olur. Aynı zamanda elemeler devam etmekte. Elemeler başladı ve devam ediyor. Bu arada Haziran'ın sonuna kadar başvurularını yapıp elemelere dahil olabilirsiniz. Temmuz itibariyle e, akademi girmeye hak kazanan arkadaşlar yoğun bir e-spor eğitimine başlayacaklar. Aynı zamanda İngilizce eğitimi alacaklar. Profesyonel e-sporcu eğitimi üç ay sürecek. Profesyonel e-spor kariyeri düşünen arkadaşlar hala fırsatı kaçırmadınız. Aşağıdaki linke tıklayarak hemen başvuru formunu doldurabilirsiniz. Siz de elemelere katılabilirsiniz. Hepinize bol şans diliyorum. İnşallah gönlünüzce olsun. İnşallah siz kazanırsınız. Sizin arkanızdayım. Supradyn Akademi'yi siz kazanacaksınız arkadaşlar. Hepinizi öptüm. Bay bay.